Bugün 21 Nisan 2021. Ben Pervin Metin. Kısa Dalga güzel günler diler. Özge Mumcu Aybars editörlüğünde hazırlanan Kısa Dalga Bülten başlıyor. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu 128 milyar dolarla ilgili Merkez Bankası çıktı açıklama yaptı. 21 Şubat 2017 tarihi itibariyle Hazine Müsteşarlığı ile Merkez Bankası arasında bir protokol yapıldı ve o protokole göre satıldı dedi. Protokol şu anda kanunsuz bir protokol dedi. Merkez Bankası rezervlerindeki kaybı sorgulamak için 128 milyar dolar nerede kampanyası başlatan CHP yeni bir adım attı. CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun meclise bilgi vermesi için resmi başvuru yaptı. AKP Genel Başkan Yardımcısı ve Ekonomi İşleri Başkanı Nurettin Canikli, 128 milyar doların buharlaşması söz konusu değil. 75 milyar dolar bankada, 36 milyar dolar hane halkının elinde, cebinde. Özel sektör borcunu ödemiş dedi. MHP lideri Devlet Bahçeli ise 128 milyar dolar tartışmasına 128 milyar dolar nerede sorusu ihanetin maskesi olarak mı kullanılmaktadır? Aradığınız para devletin kasasında, siz neredesiniz sözleriyle katıldı. HDP eş genel başkanı Mithat Sancar, Kobane davasının siyasi intikam davası olduğunu söyledi, yargılanan kişilerin tarihi savunmalar yapacağını belirtti. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, iktidardaki iki parti hariç tüm partilerle ilişkilerinin sıcak olduğunu belirterek buna HDP de dahil diyalog kapımız açık dedi. Gri pasaportla insan kaçakçılığı iddiasıyla İçişleri Bakanlığı'nın inceleme başlattığı belediyelerden ilginç savunmalar geldi. Gölbaşı Belediye Başkanı İskender Yıldırım, Selanik ilinin Sakos ilçesine Yunan vekile had bildirmek için gittik derken Gömeç Belediye Başkanı İrem Himam da festivale katılacaklarını söylediler. Korona tedbirleri yüzünden iki araba gitmişler. Bir araba döndü, diğeri dönmedi. Şoför bile bizi tek kelimeyle yediler diye konuştu. CHP Milletvekili İrfan Kaplan, motor kuryelerin çok tehlikeli meslekler grubuna dahil edilmelerini isteyerek pandeminin başından bu yana 203 motosikletli kurye hayatını kaybetti bilgisini verdi. Sınır tanımayan gazeteciler 2021 yılı Dünya Basın Özgürlüğü Endeksini açıkladı. Türkiye 2020'ye göre bir sıra yükselerek 180 ülke arasında 153. oldu. Kadın destek uygulaması kullanıma açıldığı 2018'den bugüne 75.592 kadın ihbarda bulundu. Bakan Süleyman Soylu'nun verdiği bilgiye göre her ay ortalama 2300 şiddet mağduru KADES'e ihbarda bulunuyor. Ankara'da kamu arazilerinin satışını yapma vaadiyle 300 milyon liralık dolandırıcılık yapan suç örgütüne operasyon yapıldı. Aralarında avukat, kamu görevlilerinin de bulunduğu 106 kişi gözaltına alındı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden Hatay'ın Dörtyol Belediyesi'ne hibe edilen 100 atın kaybolması sonrası hakkında soruşturma başlatılan MHP'li Belediye Başkanı Fadıl Keskin partisinden istifa etti. Covid-19 haberleriyle devam ediyoruz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, İstanbul'da yoğun bakım yataklarımızda doluluk oranı 71.4, Çanakkale'de 67.1, Tekirdağ'da %73.5, Kırklareli'nde %69, Yalova'da %55.4 bilgisini verdi. Ankara Şehir Hastanesi'nde vaka sayılarının artmasıyla pandemi bölümü sayısı 2'ye yükseltildi. Genel hastane binasından sonra Nöroloji Ortopedi Hastanesi binasında da pandemi bölümü oluşturuldu. Yoğun bakım yatak sayısı da 400'ün üzerine çıkarıldı. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Sema Kultufan Turan'ın Sinovac aşısıyla ilgili verdiği bilgiye göre 15 milyon aşılamada sadece 2500 kişi koronavirüse yakalandı. Bu kişilerden hastaneye başvuru ya da yoğun bakım ihtiyacı çok az. 65 yaş üstündeki yoğun bakım ihtiyacı %10'ların altına düştü. Erciyes Üniversitesi'nde geliştirilen ilk yerli aşı adayının 250 gönüllü üzerinde uygulanan faz 2 çalışmasıyla ilgili bilgi veren Profesör Doktor Orhan Yıldız, ilk incelemelerde Çin aşısında gördüğümüz klasik yan etkileri yerli aşıda da görüyoruz. Aşı yapılan yerde ağrı, kızarıklık, şişlik olabiliyor dedi. Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü, dünya genelinde 25-59 yaş arasında Covid-19 vaka ve hastane yatış oranlarının endişe verici bir şekilde arttığı uyarısında bulundu. Sırada ekonomi haberleri var. Rekabet Kurumu aralarında perakende ve gıda şirketlerinin olduğu 32 şirket hakkında çalışan ücretlerinin azalmasına veya baskılanmasına neden oldukları iddiasıyla soruşturma açılmasına karar verdi. Listedeki bazı şirketler şöyle: Yemek Sepeti, Zomato, Markafoni, MyNet, NTV Radyo ve Televizyon Yayıncılığı AŞ, Google Reklamcılık ve Pazarlama Limited Şirketi, sahibinden Bilgi Teknolojileri Pazarlama ve Ticaret AŞ, Çiçek Sepeti, Migros Ticaret AŞ, Getir Perakende Lojistik AŞ. Türkiye Beyaz Eşya Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Can Dinçer, üretici fiyat endeksinin %31.2'ye çıktığını, döviz kurlarındaki yukarı yönlü gidişatın üreticiler üzerinde zam yapma baskısı yarattığını söyledi. Türkiye İstatistik Kurumu'na göre trafiğe kaydı yapılan taşıt sayısı Mart'ta aylık bazda %71.8 ve yıllık bazda %81 artışla 130.420 adete yükseldi. Oyak'ın Sagra ile birlikte Tadelle, Sarelle ve Gol markalarında satın almak için Rekabet Kurumu'na yaptığı başvuru onaylandı.
Dış politika ve dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. 200 aşkın insani yardım kuruluşu açık bir mektup yazarak 34 milyon insanın açlıktan ölme tehlikesiyle karşı karşıya olduğuna dikkat çekti. Hükümetlere açlıkla mücadeleye destek çağrısı yapıldı. UNICEF, 2021'in başından bu yana Meksika'dan ABD'ye geçmek isteyen çocukların sayısının 9 kat arttığına dikkat çekti. Çoğu çocuğun sınırı ebeveynsiz geçmeye çalıştığı aktarıldı. Eski Polonya Cumhurbaşkanı ve Nobel Barış Ödülü sahibi Lech Walesa, emekli maaşının 6.000 zloty olduğunu ve eşinin ise her ay 7.000 zloty harcadığını belirterek internette iş aradığını ve iş ilanında 20.000 zloty maaş istediğini kaydetti. Rusya-Ukrayna arasında gerilim artarken ABD Dışişleri Bakanlığı, Rusya'nın Karadeniz'in bazı bölgelerine yabancı donanma ve diğer gemilerin erişimine engel olma planından derin endişe duyduğunu açıkladı. ABD'de George Floyd cinayetine ilişkin davada eyaleti temsil eden savcı, Floyd kimseyi incitmeye çalışmıyordu. Gereken tek şey biraz şefkatti ve o gün hiçbiri gösterilmedi, dedi. Rusya ile ABD arasında gerilimin arttığı bir dönemde Joe Biden'ın teklif ettiği iklim zirvesine Rusya Devlet Başkanı Putin'in katılacağı açıklandı. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Usta gazeteci Faruk Eren her salı günü yayınlanan Söz programında bir gazeteciyle gündemdeki bir konuyu bütün yönleriyle konuşuyor. Sözün bu haftaki konuğu T24 yazarı Murat Sabuncu, 128 milyar dolar nerede sorusunun siyasete etkilerini anlatıyor. Kısa Dalga.net adresimizden dinleyebilir, YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Kısa Dalga'nın podcastlerini Spotify, Apple, Spreaker, YouTube, Google Podcast platformlarından da dinleyebilirsiniz. Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.